Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, meclisimizde güzel bir gelenek başladı. Ömer Başkan'ın söylediği gibi herkes bir şiir okuyor. Bu güzel bir şey. Ee, İnşallah bunu da daha da yaygınlaştırırız. Şiir insanı yaklaştırır. Şiir insanı mutlu kılar. Ee, şiirle e, günlerimizin başlaması dileğiyle. Kazım arkadaşa vallahi her seferinde söylüyorum ama illa da o da siyaseti tabii bize ulaşmak üzerinden yapıyor. Ne yapsın gariban, başka da bir şey yok, anlatacağı bir şey de yok. Ee, genelde de siyaset iktidarda olmamamıza rağmen bizim üzerimizden yapılıyor ama önemli değil. Güngören'le birlikte olalım, gelin falan diyor. Kendi arkadaşını daha Tozkoparan'da ikna edememiş. Gelmiş burada diyor ki gelin diyor, birlikte olalım falan diyor. Önce sen arkadaşını ikna et kardeşim. Önce ha, mesele yok o zaman. Şimdi konuşmaya başlarken tabii tarihteki on beş Temmuz'u da Ali Furkan arkadaşımız bugün anlattı. Tabii Srebrenica'daki katliamı da hatırlamak lazım. Emperyalizmin kendi çıkarları uğruna insan hakları vesaireye bakmadığını da görürüz. Orada binlerce insan katledildi. yirmi Temmuz'da Kıbrıs çıkarmasının yıl dönümüdür. Orada da o günkü iktidarda bulunan Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan'ın Amerikan emperyalizmine karşı bir diklenmeleriydi. O günü de hatırlamamızda yarar var. Ben aslında meclisin ikinci gününde böyle grup başkan vekillerinin çok da fazla konuşması taraftarı değildim. Ama geçen günkü meclisteki konuşmalar biraz, tabii bugün de Kazım Bey ısrarla o noktada tutuyor, işte çukur, bilmem ne gibi üslup bozuklukları yaşanıyor. Ee, geçen mecliste de biraz üslup olarak hoş olmadığı için e, Tarık Başkan'ın da konuşmalarındaki bir takım noktaların şık olmamasından dolayı söz alma ihtiyacı duydum. Bir Kerbela meselesinde bayağı böyle ciddiye alındı, büyütüldü. Olabilir, insanların hassas noktaları vardır. İtiraz etmiyorum, yanlış anlaşılmıştır. Arkadaşımız o anlamda kullanmamış olabilir ama başka anlamda da birileri eğer başka bir yük yüklemişse bunun yanlış olduğunu, o yükleme olmadığını izah edecek noktadayız. Ee, bu noktada yalnız şeyi de hatırlamak lazım. Yani bunları söylerken Kerbela meselesine bu kadar hassas davrananların İki yıldır Hazreti Ali'nin, Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Hasan'ın yolunda gittiklerini ve onları her dakikada anan Alevilerin cemevi noktasında hiçbir hassasiyetinizi de görmedim. Yani adamların ibadethane taleplerine hiçbir gün olumlu bir yaklaşım da görmedim. Niye aynı hassasiyeti orada göstermiyorsunuz? Onu da merak ediyorum. Yani dedik ki defalarca bu kürsüden, Aleviler kendi ibadethanelerini istiyorlar. Devletin bütün olanakları bir inancın ibadethanelerine yönlendirilmişse, devlet her dine eşit uzaklıktaysa, var olan Alevilerin de ibadethane taleplerine olumlu cevap vermek zorunda. Ama Hazreti Hasan, Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin'e hassas davrananlar nedense bu inancı olanlara bir saygı göstermiyorlar. Bunu da antiparantez söyleyeyim.
İkisinin arasında bir ilişki yok.
Biraz önce efendim
İkisinin arasında ne gibi bir ilişki var? Hazreti Hasan'la Alevilik arasında bir ilişki yok.
ben onu daha sonra size anlatırım. Yani isterseniz oturalım, Aleviliğin temelini konuşalım. Nereden geliyor? Kızılbaşlık meselesi nereden geliyor? Bunları konuşursak Alevi inancının nerelere dayandığını sizinle konuşuruz. Burada konuşmayalım isterseniz. Şimdi biraz önce Kazım arkadaş da söyledi Doğa Kent'le ilgili. Geçen başkan da Doğa Kent'le ilgili bir şey söyledi. Bu konuda Kiptaş'la yaptığım görüşmeyi geçen sefer başkana anlatmak istememiştim. Yani gerek yok bu tür şu noktada olduğum için. Kentsel dönüşümün siyasi arenada çok da fazla tartışılması taraftarı olmadığım için. Kiptaş'ın Doğa Kent'le ilgili biraz önce Kazım Bey'in de söylediğini anlatabilmek için size bilgi vereyim. Kiptaş'tan bir grup arkadaş, şeyden Doğa Kent'ten bir grup arkadaş Kiptaş'a müracaat ediyor. Bizimle ilgilenir misiniz? Tabii ilgilenebilir. Yalnız diyorlar bize hani temsiliyetinizin yeterliliği noktasında bir belge sunar mısınız? Ortada bir şey yok. Bir temsil ettiklerine dair belki bir imza, belki bir WhatsApp mesajı, belki bir şeyle Kiptaş'a müracaat ediliyor. Tarihleri de söyleyeyim. Kiptaş'la Doğakent sakinleri görüşmeye başladığında evet belediyemizle görüşüyor. Olabilir, görüşebilir. Niye görüşüyorsunuz falan demiyorum. Kiptaş yol alıyor projelerle ilgili. Bu arada bakanlık orayı Rezerv alan ilan ediyor. Sağ olsunlar. Oradaki arkadaşlara kira desteğinin uzatılması noktasında oluyorlar. Kiptaş görüşmeleri bir noktaya getiriyor. Çeşitli alternatifler sunuyor. Ki baştan beri Kiptaş yetkililerinin bize söylediğini söylüyorum. Söyledikleri şu. Biz TOKİ'den pahalıya yaparız. Bizim maliyetlerimiz yüksektir. Devletin elinde yüzde otuz indirim hakkı vardır. Devlet bunu kullandığında bizden avantajlıdır. TOKİ'yle de görüşebilirsiniz. TOKİ'yle de görüşebilirsiniz. Bizimle de görüşebilirsiniz. Bir noktaya geliniyor. O zaman noterden bize yetki verin diyorlar. Şu anda noter kanalıyla verilen yetki oranı yüzde elli. Diyor ki, daha onu söylüyorlar. TOKİ devreye girerse, TOKİ daha ucuz yapacağını kat maliklerine söylüyoruz. TOKİ devreye girerse bugüne kadarki yaptığımız rezerv çalışmalarını da e, detay proje çalışmalarını da size teslim etmeye hazırız.
Efendim Sami? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şu anda yüzde ellilerde. Çok da böyle hani bu noktayı e, bay TOKİ girdi, ben çekildim, abi Kiptaş hadi yapsın, becersin falan.
Ha, anladım.
Ya bu doğru bir şey değil.
Başkanım sanırım başkanlık tarafından yapılmış.
Yani kim yapıyorsa yapsın.
Ee, yeni yıl artık hayırlı olsun diliyorum.
Orada insanlar konusuz duruyor.
Size
Evet, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı orayı rezerv alanı ilan etmiştir ve oradaki insanlara kira yardımı devam ettirmiştir. Şimdi ne yapalım yani, burada kavga mı edelim? Vay be Kiptaş beceremedi falan diyelim mi yani? Ne oluyoruz ya? Kiptaş'ın söylediği bu. Biraz geçen toplantıda bakan diyor ki, şey belediye başkanımız, efendim diyor, Kiptaş bir de tehdit yolluyor. Kiptaş'ın söylediği şu, yasal olarak yüzde altmış altının üzerine çıktığında yasanın geri kalan kısmını satın alabilirsiniz. Aynı şeyi, çünkü aynı noktayı Tozkoparan'da da yaptıklarını söylemiyor Sayın Başkan. Tozkoparan'da vatandaşa şu mesaj gidiyor. Diyor ki, adınıza kayıtlı taşınmaz üzerinde Güngören Tapu Müdürlüğü'nde bilmem ne sıranı ile sayılı kanunun altı A maddesi uyarınca hazineye devir işlemi yapılmaktadır. Bu çok iyi niyetli, böyle hoş bir şey herhalde, tehdit falan değil. Yani bak gitmezsen daireni devredeceğim ha anlamına gelmiyor. Ama Kiptaş'ın sözlü olarak söylediği bu, bu anlama geliyor başkan tarafından.
Toz Koparan'la ilgili dedik ki ya açık olun, şeffaf olalım, ne olacak? Birisi diyor ki yüzde seksen diyor, birisi diyor ki yüzde kırk diyor. Başkan da bize dedi ki dilekçe verin, hemen açıklayalım. Hemen. Biz de dilekçe verdik. Dilekçeye cevap geldi. Böyle bir sayfa yazmışlar. İşte şu madde, şu kanun, şu vesaire vesaire. En altına gelmiş. Bakın yüz dört bin metrekare yüz ölçümlü riskli alan sınırları içerisinde kalan kentsel dönüşüm projesi kapsamında işte bilmem ne sayılı kanun belirtilen esaslar doğrultusunda proje alanındaki hak sahiplerinin yüzde seksen yedisinin katılımı ile beş bir iki bin yirmi bir tarihli bilmem ne sayılı bakanlık makamı olur ile çerçeve alınan sözleşme taraflardan imzalanmıştır. Ya bunu herkes söylüyor. Başkan da söylüyor. Yani başkan diyor ki yüzde seksen yedi. Biz de diyoruz ki ya orada bir güvensizlik var. Yani birileri diyor ki yüzde seksen yedi olmadı. Bunu insanlara anlatalım. Art niyetlice söylemiyoruz. Başkan diyor ki dilekçe verin. Dilekçeye gelen cevap bu. Güngören Belediyesi'nden beş bir tarihinde. Ondan sonra bir sürü olay gelişti. Bir şey oldu. Ne oldu bilmiyoruz. Oraya polis girdi. İnsanlara zor uygulandı. Madem beş bir iki bin yirmi bir tarihinde yüzde seksen yedisi imza vermişse bu şiddet niye? Ne kadar rahatlamışsınız. Bir de o tehdit mesajını da göndermişsiniz. Atarsınız dersiniz ki aldım lan malınızı dersiniz, bitirirsiniz. Zaten o mesajı göndermişsiniz. Arkadaşlar geçen sefer de başkan dedi ki iletişim izafidir. İzafi değildir. İletişimi doğru kurarsanız çok doğru olur. İnsanları ikna edersiniz. Anlatırsınız. Dersiniz ki ya bu böyle böyle böyle. Şimdi ben herkesin söylediğini sokakta, başkan diyor ki seksen yedidir. Sokak diyor ki altmış, kırk, elli. Ya bir yerde eksik bilgi var. Yani eğer vatandaş yüzde seksen yedi sizin elinizde imza varsa niye ikna edemiyorsunuz? yüzde seksen yediyi yayınlarsınız. Der ki ya da bize doğru dürüst bir cevap verirsiniz. Biz de deriz ki vatandaşlara, arkadaşlar sizin zaten yüzde seksen yediniz imza vermiş. Geçen sefer de söyledim. Adam belki de imza verdi, direnmeye devam ediyor. Bilmiyoruz. Verirsiniz bunu açık bir şekilde kanıtlayacak. Biz de ikna ederiz.
Ya dairesi olmayanlar bile direniyor orada. Bak biliyorsun şimdi bırak siyasi konuşma.
Ya arkadaş sen de ya anlama özürlü müsün arkadaş? Ben diyorum ki hak sahibine imzayı almışsan rahat bırak onu ya.
Adamın dairesi yok orada sözcü olmuş ya, sözcü.
Geçen Tarık Başkan da söyledi. Evet orada gösteri yapanlar hak sahibi olmayan olabilir arkadaş.
Bölgeci midir nedir, sözcülüğünü yapıyor ya.
Ben diyorum ki size siz, siz bir liste yayınlıyorsunuz.
Yani bunu bile bile.
Diyorsunuz ki orada bin üç yüz otuz sekiz tane, bin üç yüz yetmiş sekiz tane hak sahibi var.
Söylüyorsunuz. Şuradan şu kadar geliyor, buradan bu kadar geliyor, buradan da bu kadar geliyor diye siz bir şey yayınlamışsınız. Burada yayınladığınız işte şu bloklardan bu kadar daire var, buradan bu kadar daire var. Ha buradaki hak sahiplerinin de devirle ilgili, şeyle ilgili olup olmadığını da bilmiyorum. Yani burada sizin millete dağıttığınız broşürde diyor ki ya da bildiride ya da anlatımda diyor ki efendim diyor bin üç yüz yetmiş sekiz tane hak sahibi var. Burada bile hak sahiplerinin, hak sahiplerinin acaba bir dairede beş hak sahibi mi var? Onu mu içeriyor? Bilmiyorum. Muğlak. Ya bunları açalım. Diyelim ki yüzde seksen yedinin içerisinde her malikten, her konut sahibinden birinden alınmıştır. Bilmiyorum. Bunları söylerken herhangi bir art niyetiyle söylemiyorum. Bakın onu da bilin. Birbirimize, birbirimize daha böyle açık, anlayacak, ötekileştirmeden bilgileri verirsek daha rahat ederiz. Şimdi dediğim gibi geçen mecliste böyle bir şey oluştu birdenbire. Ee, bize karşı böyle işte bir hakaretvari konuşmalar. Tarık Başkan da benim konuşmam üzerine cevaplarını verdi. Önce İGDAŞ binasını söyledi. Dedi ki bizim zamanımızda Merter'de yapılan bir bina vardı dedi. İşte şöyleydi, böyleydi, öyle anlıydı, böyle şanlıydı. Şimdi dedi onu satıyorlar dedi. Kentsel dönüşümde kullanmak için satıyorlar dedi. Kelepir fiyata da gidiyor dedi. Eleştirisini aldım. Haklı buldum. Döndüm soruyorum. Ben de şimdi soruyorum. Telekom Hariri ailesi dolandırdı gitti. Parayı aldı. İçini boşalttı gitti. Seka. Bunlar kamu yararı gitmiyor Tarık Başkan'ın niyetiyle, bakış açısıyla. Ereğli Demir Çelik, İskenderun Demir Çelik, Eti Holding, Petkim, Tüpraş, Tekel, Sümer Holding, Şeker Fabrikaları, Tank Palet Fabrikası. Şimdi makine kimya endüstrisi, T H hazırlıyorlar. Ya bugüne kadar bu satılanların parası, ya bunlar kamu yararı görünmüyordu da devlet elinden çıkarırken, o arazileri peşkeş çekerken bu soru hiç kimseye sorulmadı. Orada bir İGDAŞ binası satıldı. Arkadaşların bunları herhalde Kılıçdaroğlu sattığı için diye bakıyorlar gibi geliyor. Çünkü her şey Kılıçdaroğlu. Varsa yoksa Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu aşağı, Kılıçdaroğlu. Ee, Kılıçdaroğlu bu devleti yaktı. Şimdi Cumhurbaşkanlığı genelgesini anlattım. Hiçbir şey katmadan anlattım.
Okuduğumu anlattım. Dedim ki böyle yazıyor dedim. Tarık Başkan bana dedi ki ya dedi, savurganlığı engelliyoruz dedi. Aynen onu söyledim ben de. Dedim ki ya yirmi beş yıldır bu ülkeyi yönet, belediyeyi yönetiyorsunuz. Demek ki savurganlık yapmışsınız. Bir genelge gelmiş. Ben de onu anlamaya çalışıyorum dedim. İtiraz etmedim. Bana dedi ki iki milyonluk dedi milletvekilinin faturası. Evet yanlıştır. Hatta dedim ki bu genelge Cumhurbaşkanlığı ve de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de uygulanmalı. Telefon da var çünkü o tasarruf genelgesinde. Onu biliyorum ama onu saymadım. Dedim ki evet bu da uygulanmalı. Ben sanki böyle dememişim. E bir milletvekiliniz iki milyon. Vallahi doğru söylüyorsunuz. Öyle yok öyle devletin, milletin parasını çarçur etmenin de hiç kimsenin hakkı yok. Ben dedim ki, ya dedim, Ermeni soykırımını adam çıktı on beş Nisan'da Biden Ermeni soykırımı vardır dedi. Birileri ahkam kesiyordu. Biden'la yapılan görüşmede sordular Cumhurbaşkanı'na. Ermeni meselesi gündeme geldi mi diye. Hamdolsun gelmedi dedi. Ne demektir? Allah'a çok şükür o konuya hiç değinilmedi, ben de bu işten yırttım demektir. Ben bunu söyledim. Tarık Başkan bana diyor ki Azerbaycan'da Ermenilere karşı, evet arkadaş Ermeni katliamıyla ilgili ya da Azerbaycan'da gösterdiğimiz başarılarla ilgili vallahi kötü bir şey söylemedim. Ama o gün tabii toplantıları vardı Tarık Başkan'ın. Tarık Başkan herhalde oradan biraz motivasyonu bozuk çıktı. Bana e, sataşmak yeri, yani benim söylediklerime böyle cevaplar vererek e, kendisini rahatlattı herhalde, bilemiyorum yani.
Başkanım zulüm yetmiş birde başladı diyebilirsiniz ya.
Bana dediler ki, şimdi bana dediler ki ben gene susuyorum.
Soykırım hangi soykırım?
Gene Tarık Başkan bana dedi ki bir mafya babasının dedi sözüne itibar etmeye başladılar. iki bin yirmi üçte inşallah onu milletvekili yaparsınız, iktidar olacaksınız ya dedi. Bir de genel başkan yardımcısı yaparsınız dedi. Vallahi bizim tarihimizde öyle birisi yok. Ama çikolata kutularında avanta yiyenleri Viyana Büyükelçisi ben yapmadım.
Bırak bırak.
Kusura bakmayın. Yani rüşveti belgelenen adamı ya da bilmem kimi götürüp büyükelçi yapan ben değilim. Demek ki bu tür ödüllendirmeler bizde olmamış. Söylediğiniz gibi biz doğru dürüst iktidar görmemişiz. E valla bu işleri siz demek ki yapmışsınız. Kafanızda bunlar var. Bu nedenle de bizi suçluyorsunuz.
Bizde hiç bugüne kadar öyle bir şey olmuyor. Ama dediğim gibi adam bakan, bakara, bakara makara dedi, çikolata dedi, malı götürdü. Adam şimdi büyükelçi dediğiniz çok yabana atılır bir şey değil arkadaşlar. Büyükelçi o ülkede bu ülkeyi temsil edendir. Çikolata kutuları içerisinde yüz binlerce doların gittiği görüntülerle kanıtlanmış birisini aldınız, bakan yaptınız. Bunları söyleyin. Bize sataşırken bunları aklınıza getirin. Dedi ki, Boğaziçi'nde dedi, Boğaziçi Üniversitesi'nde ben bir şey anlatıyorum diyor ki demokratik olarak insanların protestolarına saygı duyalım. Boğaziçi Üniversitesi'nde kokuşmuşluk vardı, garabetlik vardı. Öyle hep kelimeler böyle gidiyor. Valla Boğaziçi Üniversitesi eskiden Türkiye'nin değil dünyanın ilk beş yüz üniversitesi içerisindeydi. Hamdolsun Türkiye'nin hiçbir üniversitesi ilk beş yüzde yoktur. Bunu da biz yaptık. Kılıçdaroğlu yaptı. Çünkü eğitim sistemiyle Kılıçdaroğlu ilgileniyor. Hamdolsun yoktur. İlk beş yüze hiç girmedik. Senelerdir ilk beş yüzde yokuz. Yani benim kendimi anlatmak gibi bir zorluk içerisindeyim. Ya benim söylediğim başka bir şey, arkadaşlar burada bana başka bir cevap veriyorlar. Diyor ki, Ekrem Başkan'ı eleştirecek ya. Meclise de zaten gelmiyor yedi aydır. Gelse de ağzı bozuluyor, bozuluyor. İkinci dönemi. Burada eski Büyükşehir Meclis Üyesi arkadaşlarım var. Rahmetli Kadir Topbaş meclise ne kadar çok gelirdi. Çok yönetirdi herhalde. Ya yani bilmeyen arkadaş, ben, ben bilmiyorum. Ben meclis üyesi değildim. Ama burada hem AK Parti'den hem Cumhuriyet Halk Partisi'nden ikinci dönem, üçüncü dönem meclis üyeliği yapmış arkadaşlarım var. Rahmetli Kadir Topbaş'ın meclise söylerler. Gelmezdi bile. Nerede? Biz, biz kimseye yanaşamazdık. Başkan vekiline bile yanaşamazdık derler. Ben bilmiyorum. Ama şimdi illa eleştirecek ya. Geldiğinde de zaten küfür, hakaretle gidiyor derler, diyor. Ya bir belediye başkanı meclise geldiğinde bir nedenle gelir. Ara sıra Bünyamin Başkan. E vallahi eleştirmiyorum. Yani işi var. Geliyor, iki ay gelmeyebilir, üç ay gelmeyebilir. Yani niye gelmiyor diye bunu da eleştirmem. Ama illa bir şey söyleyeceğiz ya, düzeyi düşüreceğiz ya. Yani geldiğinde de zaten bir şey yaptığı yok diyeceğiz. Ondan sonra da kelime öyle bir kelimeler kullanıyor ki. Hele diyor İYİ Partili'yi anlatırken boy abdesti aldırıyor diyor. Arkadaşlarım da güldü. Boy abdestini açıklayayım mı burada? Ne olduğunu. Anlatayım mı? Hepiniz bilirsiniz.
Boy abdestini kimin kime aldırdığını konuşalım mı? Ha? Kelimelerimize dikkat edelim. Burada, burada konuşurken her türlü eleştiriye kabulüm. Bakın, her türlü eleştiriye kabulüm. Ama belden aşağı konuşmaya başlarsak, kendi biraz önce söylediğim gibi Kerbela ile ilgili söylediklerinizle İslam dinindeki boy abdestinin boyutlarını da burada konuşursak herhalde herkesin başı önüne eğilir. Yapmayın. Bu kelimeleri kullanmayın. Ama illa da seviyeyi aşağıya indireceksek hep birlikte indirelim. Diyor ki gene başkanımız, Tarık Başkan, siyaset diyor iftiraya, yalana dayandığını söylüyor. Bizim siyasetimizin. Zaten diyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyaseti hep böyle diyor. Vallahi o eleştiriyi de kabul ederek alıyorum. Diyorum ki daha yeni, daha yeni. Yani böyle çok hafızalarımızı geçmişe de götürmeyelim. Avrupa'da aşı yüz sterlin, yüz euro dedi birisi. Ertesi gün Avrupa'da bizim gibi bedava yapıyor dedi. Kitler Avrupa'da paralı dedi. Bizde de biliyorsunuz kitler Venezuela'ya bedava gitti. Kimler tarafından götürüldü? Konuşalım mı? Yapmayın. Bakın hep söyledim. Tencere dibin kara misalini oynamayalım. Bize bir söylerseniz yirmi dört yıllık, yirmi beş yıllık iktidarımızda söylenecek çok sözümüz vardır. Ama ben siyaseti bu seviyede tutmak istemiyorum. Gene hemen böyle bunun yapısında tarihe bakıyorum. Kabataş yalanı. Dolmabahçe Camii yalanı. Gene baktım. iki bin on bir seçimlerinde, bugün iki bin yirmi bir, kendi uçağımızı üreteceğiz. on yılda uçak üretemedik. on yılda. Tabii. Şimdi.
Havada.
Sayın Belediye Başkanım da ilk meclisi açtığında Allah'ın izniyle inşallah dedi, şey yapacağız. İlk e, yeni arabalarla geleceğiz dedi. Daha onun yeri bile yapılmadı. Fabrika daha kurulmadı. Belediye Başkanımız ikinci dönem seçilemezse inşallah bizden birisi seçilir. Biz o yeni arabayı alırız. O göremeyecek yani bu dönemde o şeyi. Şimdi, şimdi uzaya gidiyoruz. Şimdi başka yerlere gidiyoruz.